Paradise Yazılım kanalından hepinize merhaba. Bu videomda bir format USB'si nasıl oluşturulur bu işlemi gösteriyor olacağım. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videodaki işlemler ile Windows 7, 8, 10, 11'in format USB'lerini hazırlayabileceksiniz. Şimdi ilk olarak format USB'lerini hazırlayacağımız programı birlikte indirelim. Kullandığımız tarayıcımızı açıyoruz. Arama kısmına Rufus yazıyoruz. Program tamamen güvenilir, tüm dünyanın kullandığı ücretsiz bir program. Rufus.ie sitesine giriş yapıyoruz. Türkçe dil desteği de mevcut programın. Aşağıya iniyorum. Son olarak Rufus 3.14 çıkmış, gördüğünüz gibi bir kez tıklıyorum. Reklamı kapat dedim. Sol altta programın indirme işlemi tamamlandı. Programı şu şekilde masa üstüne aldım hızlıca. Programımız masa üstünde. Şimdi bize hazırlamak istediğimiz işletim sisteminin ISO dosyası gerekiyor. Örneğin ben Windows 10 USB'si hazırlamak istiyorsam Windows 10 ISO dosyasına ihtiyacım var arkadaşlar. Peki bu ISO dosyalarını nereden bulacağım? Tabii ki de kendi kaynağından, orijinal kaynağından. Hemen Google Chrome'u tekrar açıyorum. Ne lazım? Örnek veriyorum. Windows 8.1'den başlayalım. Hızlı hızlı gösteriyor olacağım. Temel mantığı anlamanızı istiyorum. Windows 8.1 ISO yazdım. Microsoft.com sitesine giriş yapacağım. Başka sitelerde aramayacağım arkadaşlar. Eğer Microsoft'un sitesinde olmasaydı diğer sitelerde arıyor olacaktım ama Microsoft'un sitesinde mevcut. Windows 8.1 ISO dosyasını indirmek istiyorum. Aşağıda sürümü seçin diyor. 8.1 dedim. Onayla dedim. Dil seçin diyor. Yine aynı şekilde Türkçeyi seçiyorum. Tekrar onayla diyorum. 64, 32 bit, 64 bit. 64 bit indir diyorum ve ISO dosyam yaklaşık 4 GB indirme işlemi başladı arkadaşlar. ISO dosyası indirildikten sonra diğer işlemlere geçiş yapabilirsiniz. Şimdilik bunu iptal ediyorum. Hızlıca Windows 10'u göstereceğim. Windows 10 ISO yazdım. Yine aynı şekilde Microsoft'un sitesine giriyorum. Windows 10 ISO dosyasını Windows 8.1 kadar kolay indiremiyoruz. Bir araç indirmemizi istiyor bizden Microsoft. Aracı indireceğiz. Şu anda 1 dakika kaldı diyor. Küçük bir dosya. Hemen onu bekleyelim. Evet arkadaşlar, program indirildi. Ne programı indirdik? Windows 10 ISO dosyasını indirmek için öncelikle bize ufak bir program kurduruyor. Bu program üzerinden ISO dosyasını bilgisayarımıza indiriyoruz. Tamamen bu programda güvenilir. Aklınızda soru işareti kalmasın. Zaten Microsoft'un sitesinden İşlemlere devam ediyoruz. Windows 10 kurulumu diyor. Birkaç şeyi hazırlıyoruz diyor. Biraz bekleyeceğiz. Karşımıza bir lisans koşulları çıktı. Kabul et diyeceğiz. Ne yapmak istiyorsunuz diye soru soruyor. Başka bir bilgisayar için yükleme medyası DVD veya ISO dosyası burada yazıyor zaten. Seçip ileri dedik. Dil mimari sürüm seçin Windows 10. Türkçe 64 bit. Tekrar ileri diyoruz. Bu adımda ise kullanılacak medyayı seçin diyor. ISO dosyası diyeceğiz. Nereye indireceğini bize soruyor. Hemen masaüstünü seçiyorum. Adını da karışmasın Windows 10 diyorum arkadaşlar. Kaydet diyorum. Ve gördüğünüz gibi Windows 10 indiriliyor mesajı var. %100 olduğunda, yani indirme işlemi tamamlandığında masaüstüme Windows 10 adında ISO dosyam gelmiş olacak. Görünüşü de bu şekilde olacak arkadaşlar. Buradaki de bu arada Windows 11 ISO dosyam benim. Birazdan bu ISO dosyası ile format USB'si hazırlayacağım. Şimdi Windows 8.1 ve Windows 10 ISO dosyalarını nasıl temin edeceğinizi gösterdim. Sıra Windows 7 ve Windows 11'de. Windows 11 şu anda resmi olarak çıkış yapmış değil. Yani şu anda Microsoft'un sitesinden Windows 11'in ISO dosyasına erişemiyoruz arkadaşlar. Ben de bu ISO dosyasını farklı bir siteden indirdim. Aşağıda o sitenin de linkini sizlerle paylaşacağım. Microsoft Windows 11'i önümüzdeki birkaç ay içerisinde çıkışını yapacak ve o zaman siz ne yapacağınızı biliyor olacaksınız. Microsoft'un sitesine gidip ISO dosyasını indireceksiniz. Daha sonrasında bu videonun devamındaki işlemleri yaparak Windows 11 format USB'sini de hazırlıyor olacaksınız arkadaşlar. Şimdi Windows 7'yi de kısaca göstermek istiyorum. Windows 7 artık çok eskidi. Bildiğiniz gibi Windows 7 ISO yazıyorum. Microsoft'un sitesinde ISO dosyası mevcutmuş fakat indirmek için ürün anahtarı girmemizi istiyor. Yani Windows 7 lisansına sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer Windows 7 lisansınız yoksa ve ben yine de Windows 7 kurmak istiyorum diyorsanız açıklama kısmında sizler için bir link bırakacağım. Oradan Windows 7 ISO dosyasını indirebilirsiniz. Şimdi format USB'si hazırlamak için gerekli olan 3 parçanın ikisini tamamladık arkadaşlar. Birincisi Rufus programına ihtiyacımız vardı. İkincisi Windows ISO dosyamızdı. Son olarak üçüncü parçamız ise en az 8 GB olması şartıyla bir flash bellek olacak. Flash belleği bilgisayarımıza takıyoruz. Daha sonrasında Rufus programını açıyoruz. Şimdi burada ilk olarak aygıt kısmında 16 GB E diski görüyor benim bilgisayarımdan. Tekrar bunu teyit edeceğim. C, D, E burada gördüğünüz gibi 16 GB'lık takmış olduğum flash belleğe Burada görüyorum. Eğer birden fazla flash bellek takılıysa risk almamak açısından sadece format USB'si olarak hazırlayacağınız flash belleği bilgisayarda takılı bırakın arkadaşlar. Daha sonrasında ön yükleme seçimi ISO yansısı seçin diyor. İndirmiş olduğumuz ISO dosyasını seçmemiz gerekiyor. Ben az önce bahsettiğim gibi şu anda buradaki Windows 11 ISO dosyasını seçeceğim. Az önceki gösterdiğim işlemlerle 8.1 ya da 10 ISO dosyalarını masa üstünde ya da her neredeyse buradan yolunu bulup seçmeniz gerekiyor. Şu şekilde Windows 11 ISO dosyamı seçtim. Daha sonrasında burada bir detay var arkadaşlar. Format USB'leri ikiye ayrılır diyebilirim. Birincisi UEFI, diğeri ise Legacy USB'ler. Sisteminiz, BIOS'unuz eğer UEFI destekliyorsa kesinlikle format USB'nizi UEFI olarak hazırlamanız gerekiyor. Eğer UEFI desteği yoksa mecburen zaten Legacy sistemli format USB'si hazırlamak zorundasınız. Şimdi peki benim bilgisayarım UEFI'yi destekliyor mu desteklemiyor mu diye soruyorsanız klavyenizdeki Windows tuşuyla birlikte R tuşuna bir kez basıyoruz ve çalıştırı açıyoruz. Buraya msinfo32 yazıyoruz ve Enter'a basıyoruz arkadaşlar. Burada bilgisayarımızla alakalı hemen hemen tüm her şeyi burada bulabilirsiniz. Bununla birlikte BIOS modunu da bizlerle paylaşıyor. BIOS modunu burada gördüğünüz gibi benim anakartım UEFI destekliymiş. O yüzden ben USB'mi kesinlikle UEFI olarak hazırlamam gerekiyor. Eğer sizlerin burada Legacy ya da eski yazıyorsa Legacy olarak hazırlamanız gerekiyor arkadaşlar. UEFI hazırlamak için buradan GBT'yi seçiyoruz. Hedef sistem UEFI diyor. Eğer Legacy hazırlayacaksanız MBR'yi seçiyoruz arkadaşlar. Burada da UEFI ya da CSM diyor. İşlem bu kadar basit. Ben dediğim gibi GBT yani UEFI'li USB hazırlamam gerekiyor. Yeni birim etiketi Windows 11 diyorum. Eğer UEFI'li USB hazırlıyorsanız dosya sistemi de FAT32. Eğer MBR hazırlıyorsanız NTFS olması gerekiyor. Zaten seçeceğimiz yerler buraya kadar arkadaşlar. En fazla ismini de değiştirirsiniz. Diğer ayarlara kesinlikle dokunmayın. Son olarak yapmamız gereken başlat butonuna basmak. Burada uyarı veriyor. Şu anda takmış olduğunuz USB'nin içindeki her şey silinecek diyor. Kabul ediyor musunuz diyor. Evet, kabul ediyorum. Tamam dedim ve aşağıda gördüğünüz gibi hazırlama işlemi başladı. Burada biraz beklememiz gerekiyor. Yükleme tamamlandı. Gördüğünüz gibi aşağıda hazır mesajı verilmiş. Şu anda format USB'miz hazır hale geldi. Artık bilgisayarımızda bu USB ile boot edip format işlemine başlayabiliriz. Bu videoluk anlatacaklarım bu kadar. Kanalımda format atmayla alakalı sıfırdan tüm adımları Ayrı ayrı videolarda paylaşmak istiyorum. Mutlaka onlara da göz atın. Şimdilik bu kadar. Umarım işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sormak istedikleriniz olursa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.